Karbonhidratların kimyasal sindirimi nasıl? Bir de ona bakalım. Evet, ağızda başlıyordu biliyorsunuz. Ee, ince bağırsakta tamamlanıyor, midede yok. Ee, tükürükte amilaz enzimi var. Bu amilaz enzimi e, nişasta ya da glikojeni hidroliz ederek maltoz ve dekstrinlerine parçalıyor. Ee, daha sonra dedik ki orada yine lizozim dediğimiz enzim var ama bu bağışıklık sistemi enzimi, sindirimle alakası yok. İnce bağırsağa geldiğimiz zaman pankreasdan da amilaz enzimi geliyor. Buna pankreatik amilaz adını veriyoruz. Yine ağızdaki amilazın yaptığı aynı işi yapıyor. Yani büyük nişasta ve glikojen parçalarını maltoz yani disakkarit ve küçük kısa zincirli polisakkaritlere dönüştürüyor. Ondan sonra tabii küçültme işlemi, sürekli küçültüyoruz. İnce bağırsaktan yine salgılanan disakkarazlar yani maltoz, sükraz ve laktaz enzimleri disakkaritleri monosakkaritlere kadar ayırıyor. Dekstrinaz enzimi yine glikoz moleküllerine dekstrini ayırıyor. Bu şekilde karbonhidratların sindirimi tamamlanmış oluyor. Besinlerle aldığımız selüloz, özellikle bitkisel besinlerden bahsediyoruz burada. Biz selülozu sindiremiyoruz. Sindiremediğimiz için de kalın bağırsakta dışkıyla birlikte atılıyor. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, karbohidratlara bakıyoruz. Maltaz, laktaz, sükraz, dekstrinaz, bunların hepsi ince bağırsaktan salgılanıyor.